Herkese selamlar arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte E A F C yirmi dörtte UEFA Euro iki bin yirmi dört modunda yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, günün maçı videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün, e, on beş Haziran, e, itibariyle İspanya Hırvatistan maçı var ve, e, İspanya Hırvatistan maçını, e, sizlerle birlikte bugün oynayacağım. Bakalım akşamki maçında skor tahmini ne olacak? E, E A F C yirmi dörtte şimdiden biz oyunda bulmuş olacağız. Bazen tutturuyor oyunu arkadaşlar. Gerçekteki maçları, burada biten maçlarımız tutmuşluğu oldu böyle önceki videolarda. Sizler de akşamki maçın skor tahminini şimdiden yaparsanız güzel olur. İşte İspanya mı kazanır, Hırvatistan mı, yoksa kaç kaç biter maç? Yorumlara bekliyorum. İlk yarıyı bilmeyenler için arkadaşlar, İspanya'yı ilk yarı e, e, iç sahayı ben oynuyorum. İkinci yarıda deplasmanı oynayacağım. Ee, bunda burada zaten ev sahibi deplasman diye bir şey yok. Direkt tarafsız, hani Almanya stadyumunda oynuyorlar ama, e, oyunda tabii bir ilk böyle sol taraftaki ve sağ taraftakiyle oynayacağız. Yani ilk yarı İspanya'yı ben, ikinci yarıda Hırvatistan'ı ben oynayacağım. Bakalım neler olacak. Adil olması için böyle yapıyoruz. E, bundan önceki Almanya İskoçya, e, günün maçı videosu da gelmişti. O, o videoyu da mutlaka gidip izleyin diyorum. Efsane maç oldu o da. E, takım yönetimi diyeceğiz şimdi. İspanya Hırvatistan neredeyse ikisi denk bir takım ama İspanya biraz daha güçlü. Bakalım kaç kaç bitecek. Oyarzabal, Morata, Torres, Carvajal, Lenormand, Laporte, Grimaldo, Merino, Pedro, Rodri, e, ve Unai Simon var. Şimdi kimler var başka? Dani Olmo, Joselu, Nico Williams, Zubimendi, Remiro, Nacho Fernandez, Ruiz. Başka Fermin Lopez varmış. Baena, Raya, Lamine Yamal, Vivian, Navas, Perez, Cucurella. Okey, direkt bu kendi kurdukları kadroyla çıkalım. İlk yarıyı İspanya'yı dediğim gibi ben oynayacağım. İkinci yarıda Hırvatistan'ı ben oynayacağım. Bakalım böylece Berlin Stadyumunda e, skor tahminimiz belli olacak.
Getting off to a flying start is the goal at the beginning of any group stage.
Kim kazanacak hep birlikte göreceğiz.
Match day one coming up at the European Championship. Which team?
İspanya mı, Hırvatistan mı?
Welcome everyone on the perfect night for football with the floodlights beaming down.
Bu grup çok sıkıntı bir grup. Bakalım neler olacak.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Rodri, Mikel Oyarzabal İspanya'da bu turnuvanın favorilerinden.
And today it's the opening game in this particular group at the Euros.
Hırvatistan da aynı şekilde, Hırvatistan da iyi bir takım. Josko Gvardiol olsun, e, Luka Modric olsun.
It's Spain versus Croatia.
Önemli isimleri var onların da.
It's vital that you don't have an off day in these group games.
Mayer,
Consistency is key to progressing further in the tournament.
Modric, Kramaric.
I'm looking forward to a hard-fought contest.
Şimdi Ivan Perisic, Perisic.
He's managed to get in behind.
Perisic gidiyor. Mateo Kovacic pasını verdi.
Kovacic.
Bir şut ve Hırvatistan öne geçti.
Kramaric. Kramaric attı. Hırvatistan
Well, here it is again. The through ball is absolutely perfect, and his movement's once he gets onto it, there's only one thought in his head.
erken bir gol buldu. İspanya milli takımı şokta. Bir anda topu önünde buldu ve Kramaric golünü attı.
Smash it as hard as possible. What a good goal.
So underway again here.
Hoffenheim'ın santrforu Kramaric.
one nil the score.
Bu stada alışkın.
Pedri.
Vay arkadaş. Hırvatistan
Morata.
golü buldu bakalım. Neler olacak ilerleyen dakikalarda? Erken bir gol geldi. Mikel Oyarzabal. Oyarzabal bastı topa. Oyarzabal pasını verdi. Bir şut.
Keeper did his job to begin with.
Kaleci Dominik Livakovic. Livakovic. Pedri'nin şutunu çıkardı Livakovic. Fenerbahçe'nin kalecisi Livakovic.
They couldn't maintain possession.
Yine iyi bir kurtarışa imza attı. Şimdi Morata.
Fine movement.
Alvaro Morata.
Morata.
Kaptan.
A fine reading of the situation.
Abi orada faul yok mu ya? Ivan Perisic.
Andrej Kramaric.
Kramaric. Stanisic.
Get more details on that injury situation from the man pit side, Jeff Sykes.
Luka, Mo- Luka Modric. Perisic'te bir sakatlık var bu arada.
Yeah, really awkward on his shoulder there, and he's in some discomfort.
Modric.
It's a tough cookie.
Yaşlı kurt devam edemedi.
I think stay out of it.
Şimdi bir ara pas.
Here's Jeff.
Mikel Merino. Mikel Merino gidiyor. İspanya gole gidiyor. Merino! Kaleyi bulmadı Mikel Merino.
That had a chance of going in.
Well, he should make the keeper work there, but you sense it is coming.
Kaleci Livakovic. Hırvatistan'da bu arada bir sakatlık. Perisic. Tecrübeli isim.
Modric.
Modric. Stalo. İkinci yarıda Hırvatistan'ın ben oynayacağım bu arada.
Perfectly positioned to take it away.
Pedri yerde kaldı.
Tackling like that, the onus is on the referee to take action potentially.
Perisic. Hani kırmızı bile olabilirdi. Arkadan girdi.
Deemed to have been a cautionable offence.
Ivan Perisic sarı kart.
Well, no question about it. He deserved his booking there.
Şimdi Rodri. Mikel Merino. Rodri. Rodri gidiyor.
Likes to run with the ball in his feet, but the danger averted for now.
Rodri. Rodri Gvardiol. İki takım arkadaşı yan yana geldi ve Gvardiol Rodri'yi engelledi. İlginç anlar Manchester City'den. Karşı tarafta Hırvatistan'da iki tane Manchester City'li var. Kovacic, Gvardiol. Şimdi Perisic.
Return to Perisic.
Linorman araya girdi, Carvajal. Dakika yirmi. Ferran Torres. Favori takımlar bir tık geç açılıyor gibi arkadaşlar.
Pedri.
Biliyorsunuz geçenki maçta da Almanya İskoçya maçında da aynı şekilde böyle oldu. İskoçya bayağı kök söktürdü Almanya'ya.
Laporte.
Morata şimdi Aymeric Laporte pasını verdi. Bir şut ve gol.
To square the game once again.
İspanya skoru eşitliyor.
Exhilarating.
Mikel Oyarzabal. Oyarzabal attı.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
İşte Aymeric Laporte ileri çıktı. Pasını verdi. Ayağının dışıyla köşeye yolladı.
It was never in doubt.
Kaleci Livakovic'in yapacağı bir şey yok bu pozisyonda.
İspanya bir, Hırvatistan bir.
And we're back underway. One goal apiece here.
Karşılıklı goller var. Haydi bakalım. Kovacic,
Ivan Perisic.
Perisic, Rodri, Kramaric, Aymeric Laporte, Mikel Merino, Perisic, Brozovic.
Oh, he's given us away. And teammates around him.
Hırvatistan milli takımı da çok iyi ya.
Referee's letting it go as they keep the ball.
Mayer, Kramaric,
Just the challenge that was required.
Mikel Merino, Merino müdahale geldi.
And that'll be a Spain throw-in.
Torres,
Rodri.
Rodri,
Carvajal.
Carvajal. Etkili müdahaleler Sosa'dan. Carvajal, Pedri, Pedri. Pasını verdi şimdi Morata. Alvaro Morata.
Grimaldo.
Alex Grimaldo. Grimaldo! İspanya öne geçiyor Grimaldo'yla. Bayer Leverkusen'li Grimaldo. Leverkusen'de de zaten böyle ceza sahası dışından şutları olan bir bek, sol bek Alex Grimaldo sağ ayağıyla inanılmaz bir plase yolladı.
Well, this deserves another look. See the bend he gets on the ball. That's a great bit of skill and an excellent goal.
Livakovic ne yapsın bu topa, ne yapsın? Hiçbir kalecinin çıkaramayacağı cinsten bir şut.
Proves to be a massive goal. Just look at his reaction.
Alex Grimaldo. İspanya öne geçti.
So there we have it, two one.
otuz dakikada maçı çevirdi İspanya. Oyarzabal ve Grimaldo. Olağanüstü bir gol attı Grimaldo bu arada. Yaklaşık yirmi dört metre yirmi beş metreden bir plase gol.
Space afforded him.
Şimdi Ferran Torres. Ferran Torres etkili geliyor İspanya.
Promising move. Element of risk there, but he's won the ball.
Gvardiol. Son anda.
What a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
Şimdi Oyarzabal. Alex Grimaldo. Grimaldo dışarıya vurdu. Sol ayağıyla.
The target, Stuart.
Kaleyi yokladı bu sefer.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
Kaleci Livakovic uzun yolladı. Aymeric Laporte. Bizde kalır mı bu top? Stalo. Şimdi Stanisic.
Stanisic.
üç gol var maçta.
On the ball, Mayer.
İspanya iki, Hırvatistan bir.
Plenty of options.
Mayer. Mayer. Stanisic.
And players waiting in the centre.
Stanisic.
Luka Modric.
Mayer. Modric. Mayer bir şut.
For any goalkeeper.
Unai Simon.
Well, the stats tell you everything.
Dani Carvajal.
Chances have been few and far between, and they haven't tested the goalkeeper anywhere near enough.
Ferran Torres. Torres bir çalım attı Sosa'ya.
If they want to get something from this game, they're going to have to improve in the final third.
Ferran Torres de geliyor İspanya milli takımı. Ferran Torres ama Josko Gvardiol geçilmesi zor bir stoper.
Well, they have the ball now. Let's see what they can come up with.
Gerçekten o da çok formda. İyi bir sezon geçirdi City ile. Rodri.
Couldn't hang on To the ball.
Pas geçmedi Brozovic. Şimdi Luka Modric.
Mateo Kovacic.
Kovacic. Mateo Kovacic.
Kramaric.
Kramaric. Bıraktı Modric.
On to Perisic.
Perisic.
Can they square it?
Oy! Bir şut daha.
Oh, magnificent reaction.
Koner. Yalnız Hırvatistan skoru eşitliyordu az daha. Şimdi topun başına Modric.
And a short corner here.
Paslaşarak kullandılar Kramaric. Kramaric. Bir faul daha var.
A yellow card was stopped.
Pedri sarı kart gördü. Şimdi topun başında Modric. Onun ortası Unai Simon çıktı aldı.
To the box it goes. And a good take under duress there.
Tek top şimdi Rodri. Rodri. Rodri defans arkasına düşündü ama Carvajal'e gitti o top. Carvajal. Torres. Ferran Torres.
In the wide
Gvardiol'la bu kaçıncı eşleşmesi? Ferran Torres sıyrıldı bu sefer. Pasını verdi. Offside var mı? Bir vuruş Livakovic.
to turn the ball away.
Dominik Livakovic. Gole izin tanımadı. Üçüncü gole izin tanımadı Livakovic.
Gvardiol.
Gvardiol ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
For the first half here.
İlk yarıyı İspanya ile iki bir önde kapattık. Şimdi e, ayarlardan taraf seçilen arkadaşlar. Hırvatistan'ı ben seçeceğim. Bakalım Hırvatistan'la elimden geleni yapacağım. Neler olacak göreceğiz. Kadroyu diyelim. Kimler var? Abi. Şimdi oyuna sonradan alabileceğimiz Paşalic var. Ee, Petkovic var. Bakacağız. İkinci yarı başladı.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Kramaric, Grimaldo ve Oyarzabal'dan geldi goller. Toplamda üç gol var maçta. Şimdi Hırvatistan'ı ben oynuyorum. Bakalım neler olacak. Torres, Ferran Torres,
Beautifully weighted ball.
Alvaro Morata, Morata, Gvardiol, Morata şimdi pasını verdi. Bir vuruş.
Oh, great block.
Dikkat edelim.
They couldn't find the target from there.
Kaleci Livakovic. Gvardiol, Stalo. Ara pas geçmedi. Brozovic tekrar gördü. Ivan Perisic. Sosa.
Plenty of players waiting in the middle.
Sosa ceza sahası içinde Sosa pasını verdi Mateo Kovacic. Luka Modric.
Luka Modric.
Sever oraları Modric.
Ball is loose.
Kaleci Unai Simon.
Quite take advantage in the end.
Modric orada bir faul yaptı hakem.
The referee is quite rightly letting it go.
Devam diyor. Grimaldo.
Lenormand.
Lee Norman. Lee Norman.
The ball with Rodri.
Rodri.
Pedri.
Bakalım Hırvatistan skor eşleyebilecek mi?
Pass.
Kovacic.
Was an influential first half performance from Andrej Kramaric. What did You make of it?
Yeah, he's done okay in that first half. He's had a lot of the ball, he's used it well, and he's been energetic.
Oyarzabal. Rodri.
But unfortunately, that can't be said about the rest of the team.
Tek top Alvaro Morata, Livakovic.
They need to improve if they're going to turn this around.
Offside olmasına rağmen iyi bir kurtarış Livakovic'ten. Brozovic.
And that's an important intervention. Oh, that's a really good run.
Oyarzabal çok etkili geliyor. Mikel Oyarzabal. Oyarzabal, Livakovic bir kurtarışta. Livakovic takımına ayakta tutuyor Livakovic. Farkın açılmasını engelliyor. Ivan Perisic geliyor şimdi. Perisic hızlandı. Ivan Perisic.
And now Perisic.
Hırvatistan Perisic'le atakta. Pasını da verdi. Andre Kramaric çekti sağına. Kramaric! Bu adam Hırvatistan'ın yıldızı bu adam. Ante Kramaric. Unai Simon'u bugün ikinci kez mağlup ediyor.
Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that?
Çekti sağına bir bol roll.
The keeper was never going to save it.
on beş metreden Kramaric doksana astı topu.
What a good goal that is.
İspanya iki, Hırvatistan iki. Asla küçümsenilmemesi gereken bir takım Hırvatistan. Zaten Dünya Kupası'nda herkes gördü. Yarı finale kadar çıktılar. Üçüncü bitirdiler. Yani daha ne yapsınlar. Euro iki bin yirmi dörtte de büyük ihtimalle iyi bir yere kadar ilerlerler diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Kovacic. Şimdi Perisic. İspanya iki, Hırvatistan iki. Skorda denge var. Bakalım kim hangi taraf bozacak ya da bozulacak mı?
It's with Oyarzabal.
Oyarzabal. Stanisic. Modric. Luka Modric. Yaşlı kurt gidiyor.
Counter-attacking possibilities here.
Kramaric. Kramaric.
That's a lovely ball.
Sosa. Pasını verdi Modric'e. Modric. Penaltı var mı Modric? Sıyrıldı Modric. Pasını verdi Modric. Kramaric. Kaleci Unai Simon. Şimdi Grimaldo kapatıyor orayı Perisic. Pasını verdi.
Josip Stanisic.
Neler oluyor? Mateo Kovacic.
He read the situation defensively and did his job.
Aman Morata. Bir kontratak fırsatı.
Well, the stats back up what we've seen so far.
Alvaro Morata'ya müdahale geldi.
It's good attacking football, chances for both teams, and plenty to enjoy. Let's hope same.
Oyarzabal çıktı Hırvatistan. İspanya'da Dani Olmo girdi.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Olmo. Dani Olmo. Olmo.
Merino.
Kelmer'in orta kafa gol! Ferran Torres. İspanya üç iki yaptı.
İspanyol taraftarlar çıldırdı.
Delivery into the box couldn't be any better.
İşte Merino.
Played into just the right area, and it ends up with a fairly simple finish.
İnanılmaz bir orta. Bomboş.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Ferran Torres'i tutan bir Allah'ın kulu yok. Kaleci ne yapsın buna? Yani kalenin önünden adam köşeye vurmuş. Ne Sosa ne Gvardiol kimse tutmamış ve durum şimdi üç iki.
Well, the action underway once more, and no shortage of entertainment. three two.
Modric, Mayer, Stanisic ile geliyor Hırvatistan. Stanisic çok hızlı bir isim Stanisic.
Given him too much space.
Çalımını attı Stanisic. Stanisic, Stanisic.
Oh, surely! And agonising for them.
Tek başına İspanya'yı deldi geçti ama golünü
A this game.
Well, you can't get away from it.
atamadı.
That's always the chance to get back on level terms here.
Mayer çıkıyor. Paşalic giriyor. Yalnız Stanisic onu ataydı arkadaşlar tek başına.
Substitution time it is here.
Aha.
Really being closed down and didn't like it.
Oo.
And foul it is then.
Faul var. Linorman bir an ayağından açtı. Araya girmek istedi Kramaric ve faul. Dakika yetmiş beş. İspanya üç, Hırvatistan iki.
Just fifteen minutes remaining.
Pedri. Carvajal.
Pedri. Morata.
İspanya etkili geliyor. Alvaro Morata. Alvaro Morata önünde kaldı. Tekrar aldık.
Well, just the tackle that was needed.
Stalo. Stalo'dan
Racing forward, trying to catch them out.
bir pas daha Brozovic. Brozovic. Stanisic.
Well, that one has promise.
Süratli bir isim Stanisic. Aldı önüne kafayla.
This could be the equaliser.
Stanisic. Unai Simon.
But oh, what an important save!
Stanisic yine kaçırdı.
How about that?
Kaleci müthiş tuttu ama.
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there. They should be level now.
Ivan Perisic.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Sarı kartı da var. Dani Olmo.
Now we're inside the final ten minutes in this one.
Hırvatistan. E, beraberliği istiyor.
Rodri.
Rodri.
Ferran Torres.
Şimdi Mikel Merino. Merino.
Well, they needed a bit of goalkeeping inspiration, and that's what they've got.
Livakovic.
Well, that just about brings his team out this one.
Evet, iki golle yıldızlaşan Kramaric çıkıyor.
But are they good enough to go and get the equaliser?
Yoruldu. Bruno Petkovic giriyor.
Well, they're going for the short one. And a good challenge to bring that attack to an end.
Modric. Luka Modric tek başına. Orada aldı İspanyol oyunculardan. İkisini de geçti Modric. Neler yapıyorsun be Modric? Şu yaşında neler yapıyorsun?
Well, there's still scope for late drama here.
Atağa kaldırdı takımı.
Five minutes left, and just one goal between the sides.
Perisic. Ivan Perisic. Pasını da verdi.
Perisic cutting inside.
Kovacic.
Oh, great vision.
Stanisic pas. Şut!
Couldn't quite hang on.
Kaleci Simon. Şimdi Modric. Sosa.
And look at Modric.
Tek top Kovacic. Ah be.
Couldn't quite muster a real threat.
Çok uğraştı Hırvatistan üç üç için ama olmadı.
Mikel Merino.
Simon yemiyor. Şimdi Dani Olmo. Dani Olmo.
To produce on the flank.
Geriye döndü Grimaldo. O da mükemmel bir gol attı Grimaldo.
Well, beating his opponent.
Orta Josko Gvardiol. Şimdi dakika doksan.
Son dakikalar, son şanslar ve Paşaliç. Paşaliç gidiyor. Paşaliç, Paşaliç açıları aldı. Simon'u geçemedi. Simon'u geçemedi. Paşaliç karşı karşıya Unai Simon'u geçemedi. Hırvatistan'a büyük yazık oldu bu arada.
And there's not long left now.
Ve maç bitiyor. Günün maçı da kazanan İspanya oluyor.
Just what Spain
İspanya üç, Hırvatistan iki arkadaşlar. E A F C yirmi dördün skor tahmini İspanya üç, Hırvatistan iki. Bol gollü bir maç oldu ve yine kazanan bu sefer İspanya oluyor. Ee, güzel bir maç oldu gerçekten. İki tarafta on bir şut atmış. İnanılmazdı. Daha fazla günün maçı videoları için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizce maç kaç kaç biter? Tahminlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.
PlayStation.